Okul olmalı diyenler sağ tarafta, okul olmamalı diyenler sol tarafta. Evet, kim başlamak ister? Mehdi.
Hocam bence olmalı çünkü okul olmazsa böyle okuma yazmamız olmaz. Yani böyle büyüyünce Tesla, böyle yani uzaya giden araçlar falan yapamayız.
Ama çünkü bazen çok zorunlu işler oluyor ve çok yoruluyoruz. Bence okul olmalı. Çünkü mesela öğrenciler yazı yazmayı öğrenemezse ileride çok zorlanırlar ve hiçbir şey, yazılım falan hiçbir şey yapamazlar. Mesleklerini de yapamazlar.
Okulda değil, başka kurslara giderek de yapabilirler.
Kurslara ama para verebilirler paraları olmadığı için.
Bence okul olmamalı çünkü bir tane proje mesela var, onu 2 günde bitirmeyebiliriz.
Çünkü ileride okulun dezavantajlarını göreceğiz. Mesela ileride çok iyi bölümde bir üniversite okuyacağız ama eğer okumayı bilmezsek nasıl okuyacağız? Yani bunu okulda öğrenebiliriz.
Evet, kurslar paralı oluyor ama bazı özel okullarda da kurslardan daha çok para veriyoruz.
Okula gitmesek de yine aynı şey eğitim alacaktık kursta. Yani okula gitmemekle ne alakası olur ki? O yüzden bence okula gitmek daha mantıklı.
Okul olmamalı çünkü mesela çok erkenden kalktığımız için zihnimiz açılmadığı için bazı şeyleri yapamayabiliriz.
Olmalı çünkü bazı şeylerde de gerekiyor. Bazen eğlenceli şeyler de yapabiliyoruz. Hem mesela bu sene mezun oluyoruz. Eğer okula gitmeseydik bu sene mezun olamayacaktık.
Hapishane gibi çünkü bazen okuldan çıkamayız çünkü mesela istediğimizde çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. O zaman hapishaneye giriyoruz. Büyüyünce istediğimiz mesleğe sahip olamazdık. Biz mesela burada biz kodlamalar falan yapıyoruz. Onları öğrenemezdik. İleride çok zorlanırdık. Belki durumumuz iyi olmayabilirdi.
Ama mesela zaten okulda kimse okula gitmese kimse fakir kalmaz ki, herkes yeni bir düzen kurur okul olmadığı için.
Okul olmazsa hiçbir şey öğrenemeyiz. Mesela bir yazı yazmak istiyoruz. Arkadaşımıza yazamayız.
Ama mesela Elif Su mezun olamıyoruz demişti ama gittiğimiz kurslarda da mezun olabiliriz. İlla okullarda mezun olacağız diye bir şey yok.
Kurslar da yani adamlar kursları da okula giderek öğreniyor. Eğer adamlar okula gitmeseydi kurslar da olmayacaktı. Böyle bir şey öğrenemeyecektik.
Şimdi kurslarda geç vakite kalmıyoruz ama okullarda çok fazla mesela okullarda mesela izin alamıyoruz falan, bir şey yapamıyoruz. Ama mesela kurslarda istediğimiz kadar kalmak istemezsek de çıkabiliyoruz.
Kurslara gittiğimizde
Kurslarda spor öğreniyoruz. Yumruk atmayı falan öğreniyoruz ama yumruk atmak bizi ilerletmez. Büyüdüğümüzde çocuklarımız olacak, evleneceğiz ve evlendiğimizde çocuklarımız okul masrafı isteyecek, para isteyecek, yemek isteyecek. Bu yüzden çalışamayız, çöpçü oluruz. Çöpçü bile olamayız.
Ama mesela okul olduğu zaman mesela bizim okuldayken çok zorlandığımızda mesela bir şey yapamayınca bazı öğretmenler şey yapıyor ama bazı öğretmenler çok kızıyor, kulağımızı bile çekiyor. Yani bu bir çocuğun neyse.